Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine güzel bir balık avındayız. Balığımız gelmek üzere. Yavaş yavaş. Diğerinin üstüne mi geliyor acaba? Şu oltayı da indirip kaldırıyor. Çek bakalım, çek. Evet, ufak bir balık geliyor arkadaşlar. Olsun. Oltamıza geldi. Hoş geldi. Evet, kenara gelsin bakalım, çıksın. Arkadaşlar, sistemimizi göstereceğim ben size şimdi. Güzel böyle boncuklu. Boncuklu güzel bir sistem, kurşunlu. Avımızı aldık. Arkadaşlar, ne kullanıyoruz diye soracak olursanız yem olarak. Yemimiz arkadaşlar ekmek, yani hamur kullanıyoruz. Şöyle güzel bir balık bugün nasibimizde varmış. Biz de bu güzel balığı almış olduk arkadaşlar. Bakın, görüyor musunuz? Çok güzel. Çok güzel, keyifli bir an. Oltası suda olan herkese rast gelsin diyoruz arkadaşlar. Eğer ki sizler de böyle güzel avlar yapmak, güzel balıklar yakalamak istiyorsanız doğada olun arkadaşlar. En güzel, en manzaralı, en keyifli, hoşunuza giden yer nereyse oraya gidin arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Keyifli avlar diliyorum. Güzel akşamlar. Hoşça kalın.